İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye bu şiddetli büyük deprem felaketinin ardından toparlanmaya çalışırken dünyadaki gelişmeler, Türkiye'yi doğrudan veya dolaylı olarak ilgilendiren gelişmeler de durmuyor. Bir yandan deprem de, diplomasiye de alan açtı diyebiliriz. İşte Yunan, Ürdün, İsrail Dışişleri Bakanları geldiler. Keza NATO Genel Sekreteri burada, e, Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'ın da e, ziyareti bekleniyor. Elbette bu görüşmeler sadece deprem yardımları veya taziye nitelikli değil. Mesela Amerikan Dışişleri Bakanı'nın bu ziyareti zaten depremden önce planlanmış bir ziyaretti. Keza NATO Genel Sekreterinin ziyareti sırasında İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliklerinin de gündeme e, gelmesi tabii ki kaçınılmaz. E, şöyle bir e, ufuk turu yaparken tabii önemli başka bazı gelişmeleri de gözden kaçırmamak lazım. Bunlardan birisi de İskoçya'da, Birleşik Krallığın İskoçya bölgesinde İskoç Başbakanı'nın görevi bırakması e, meselesi. Hızlıca ve belki o İskoçya konusunu biraz daha derinlemesine e, ele almadan önce e, İsveç ve Finlandiya konusunda nasıl bir hava var? Başlangıçta İsveç ve Finlandiya'nın e, acaba ayrı ayrı mı üye olacakları son bu provokasyon hadisesinden sonra gündeme gelmişti. E, ancak e, daha sonra iki ülke biz işte birlikte gireceğiz e, NATO'ya. Dolayısıyla bu konuda e, tutumumuz net demişlerdi bir tereddüt aşamasından sonra. Yeniden, yeniden aslında Finlandiya'nın ve İsveç'in e, ayrı ayrı NATO üyesi olmaları konusu, fikri, düşüncesi ağırlık kazanmaya başladı. Yani elbette e, bütün NATO müttefiklerimiz diyorlar ki e, beraber olsa iyi ama önemli olan onların bir an önce olmaları. E, yani sanki Finlandiya'nın e, NATO'ya üyeliğine tek başına e, sıcak bakılıyor gibi bir hava yeniden ortaya çıktı efendim. E, önümüzdeki dönemde bu gelişmeleri elbette yakından izlememiz gerekecek.
E, keza bu deprem e, konusu e, insanların kalplerini yumuşattığı gibi ülkeler içinde demin e, size söylediğim üzere diplomasiye alan açan bir yanı da var. E, onun için hem Türk-Yunan ilişkileri bakımından hem e, Kıbrıs konusu bakımından hem e, işte e, Türk-Amerikan ilişkileri bakımından yeni sayfalar açılmasına yol açabilir. Bu arada Güney Kıbrıs Rum yönetiminde de bildiğiniz üzere yeni devlet başkanı seçildi. Beklendiği üzere benim de daha önce bir videomda ayrıntılı olarak bu konuya değinmiştim. E, Christodoulides e, yeni devlet başkanı oldu. E, onun için Kıbrıs konusunda da bir hareketlenme beklenebilir. Zaten özellikle Kıbrıs'ta müzakereler üzerinden, müzakerelerin yeniden başlatılması üzerinden bir kampanya yürütmüştü Christodoulides. E, bugün biraz İskoçya'daki gelişmeler üzerinde e, duracağım. E, İskoçya Başbakanı Nicola Sturgeon sürpriz bir kararla, beklenmedik bir şekilde e, başbakanlığı ve parti liderliğini bırakacağını söyledi. İskoç Ulusal Partisi çok güçlü İskoçya'da. iki bin on dört yılında Sturgeon parti liderliğine ve başbakanlığa gelmişti. Ben büyükelçi olarak Londra'ya atandığım dönemde e, henüz Nicola Sturgeon e, başbakan değildi, parti lideri değildi ama çok güçlü bir ikinci adamdı İskoç Ulusal Partisi'nde. Alex Salmond'un yardımcı, yardımcısıydı. Sonra e, o dönemde işte biliyorsunuz bu Salmond ayrıldı, hatta daha sonra Alba adıyla bir parti de kurdu. Çok büyük bir başarı da kazanamadı daha sonra. Bunun aksine e, S N P, e, Scottish National Party, İskoçların Milliyetçi Partisi e, hem yerel düzeyde hem Avrupa Parlamentosu seçimlerinde hem de ülke genelindeki yani genel seçimlerde e, Nicola Sturgeon liderliğinde tam sekiz seçim kazandılar. Ve e, hatta bazen öyle oldu ki İskoç parlamentosunun e, aşağı yukarı neredeyse bütün sandalyelerini kazandılar. Yani sadece birkaç sandalye öbür partilere kalmıştı. E, genel seçimlerde de üstün bir başarı göstermişti. E, oyları neredeyse İskoçya'da oyların yarısını bu İskoç Ulusal Partisi, İskoç Milli Partisi e, alıyor. Peki Bu Nicola Sturgeon kimdir? Şimdi niye ayrılıyor? Bunlara bakalım. Ee, özgüveni çok yüksek. Ben İskoç Milli Partisi'nin kongreleri vesilesiyle e, Salmond'u da, Sturgeon'u da, partinin bazı ileri gelenlerini de yakından tanıma fırsatı e, ve e, kısa sohbet etme fırsatları da bulmuştum efendim. Ee, onun için biraz daha böyle kanlı canlı, şahsen tanıdığım insanlar olarak da anlatayım. Sturgeon elli iki yaşında. Ee, iki bin on dörtte ben Londra'ya büyükelçi atandığımda o da daha sonra bir kısa bir süre sonra dediğim gibi parti lideri olmuştu. Çok iyi bir konuşmacı, partisine de çok hakim ve kamuoyuyla da ilişkileri son derece sağlıklı. E, girdiği hiçbir savaşı kaybetmeyecek bir profil sergiliyordu ve sergiledi. Bütün bu dönem zarfında, yani sekiz yıl boyunca böyle bir profil sergiledi son birkaç aya kadar. E, baktığımız zaman Sturgeon'ın neden e, etkilendiğini düşündüğümüz zaman e, biraz bu Yeni Zelanda Başbakanı'nın aniden ayrılmasına benziyor durumu. E, bu Jacinda Ardern, onunla ilgili de sizinle paylaşımda bulunmuştum. E, o da böyle birdenbire biliyorsunuz ayrılmıştı, gitme zamanım geldi diye. Çok benzer ifadeler kullandı yaptığı basın toplantısında Sturgeon'da. Dedi ki ben bu son ayların böyle çalkantılı e, durumlarından dolayı ayrılıyor değilim. E, kendim içinde, partim içinde, ülkem içinde e, ki ülke diyor İskoçya için, e, Birleşik Krallık'ta e, buralara ülke e, denebiliyor. Yani e, bir e, bunda sakınca görülmüyor. E, bunun en doğrusu olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla çok derin bir düşünce ve e, ben kesinlikle artık e, bu görevi bırakacağım, yerime yeni biri seçilene kadar dedi. E, peki ne olmuştu son aylarda? Yani her ne kadar kendisi bu son aylardaki çalkantılarla ilgisi yok dese de tabii ki bunların da etkisi olduğunu düşünmemek imkansız. Bunlardan birisi cinsiyetle ilgili bir yasa geçirmek istedi. Partisi içinden de itirazlar geldi. En yakınlarından da itirazlar geldi. Ama bu e, Birleşik Krallık parlamentosunda da veto edildi. Bu durum tabii ki e, zora soktu Sturgeon'ı. E, hem partisi içinde hem İskoçya'da hem ülke genelinde şiddetli eleştiriler aldı. E, tam bu dönemde böyle işte yine cinsiyet temelli işte bir trans e, sın e, skandalıyla ilgili, tecavüz skandalıyla ilgili de e, çalkalandı, durdu ve bu süreci çok iyi yönetemedi, yalpaladı. O eski Sturgeon yok gibiydi. Yakından izleyenler bunu bilebilirler. İkincisi ve en önemlisi, e, Nicola Sturgeon dedi ki biz yeniden bağımsızlık referandumu istiyoruz. Bunu işte İngiltere'de e, hem başbakan izin vermedi hem İngiltere'de yüksek mahkeme reddetti biliyorsunuz. E, bunun üzerine Sturgeon dedi ki hayır, biz o zaman seçimleri ki aşağı yukarı bir yıl sonra yapılacak, bir yıldan biraz fazla, e, referanduma dönüştüreceğiz. Bağımsızlık referandumuna dönüştüreceğiz. İşte bu kampanyaya da yine kendi yakın arkadaşlarından, kendi partisi içerisinden tepkiler geldi. E, çünkü yani aslında İskoç Ulusal Partisi'nde, İskoç e, Milli Partisi'nde e, hiç kimsenin e, bağımsız olmaya e, karşı çıkma gibi bir tutumu söz konusu değil. Ama dediler ki biz o zaman eğer e, tam tersine yani e, biz bu seçimlerde yüzde elliyi bulamadığımız takdirde o zaman bağımsızlık fikri de iyice ölmüş olacak. Dolayısıyla bu çok sakıncalı bir yöntem. E, yani partinin içindeki bazı e, iyi düşünen insanlar buna itirazlarını hep dile getiriyorlardı. Fakat Sturgeon ısrarla bunu sürdürmekteydi. Hatta normal şartlarda önümüzdeki ay e, yine bu konuda İskoçya'nın bağımsızlığıyla ilgili S N P, İskoç Milli Partisi bir özel e, parti kongresi de yapacaktı. Muhtemelen yeni lider e, seçildikten sonra buna e, tekrar bu konuyu değerlendirip karar vereceklerdir. E, şimdi böyle yüzde yüz bu kongrenin, bu özel kongrenin ya da olağan dışı kongrenin yapılmasını beklemek gerçekçi olmaz.
E, yani bu muhtemelen çok daha önemli bir konu. Peki Sturgeon gidiyor. E, yerine kim gelecek? E, bu süreç nasıl işleyecek? E, İngiltere'de her yerde olduğu gibi, diğer partilerde olduğu gibi e, İskoç Ulusal Partisi'nde de işte karar verilecek seçimin nasıl yapılacağı yönünde. Her partinin bir başkanı var, bir de lideri var. Başkan partinin en önemli ismi değil, genel başkanı değil. E, ya ama bu tür konularda rol alan bir isim, ilk açıklamaları yapan. E, ama partinin ayrıca bir lideri, lider yardımcısı pozisyonları var genellikle. İskoç Ulusal Partisi'nde de bu böyle. Başkanın ifadelerine e, bakıldığında bu bir yarışma şeklinde olacak. Sturgeon o kadar güçlü bir adaydı ki Salmond'dan sonra e, hemen herkes tarafından desteklenip seçilmişti. Zaten iyi tanınıyordu. E, ama şu anda Sturgeon'ın ayrılmasından sonra böyle çok açık arayla öne çıkmış bir isim yok. Az farkla mevcut e, Maliye Bakanı, Ekonomi ve Maliye Bakanı Kate Forbes önde görünüyor ama az farkla, yüzde yüz değil. Bu da bir evangelik e, Hristiyan. E, tartışmalı yanları da var. E, kürtaja karşı çıkan yanıyla. Keza e, şeye de karşı çıkmıştı bu e, işte cinsiyetle ilgili yasa konusunda e, on beş karşı çıkan imza arasında Kate Forbes da vardı. Onun yıldızı parlıyor. O biraz önde görünüyor. Ee, onu tanımıyorum şahsen. Onunla karşılaşmamıştım. Ama çok etkili, başarılı, e, konularına hakim, takdir gören partisi içerisinde bir isim. Ee, onun dışında lider yardımcısı e, Swinney var. Onu tanımıştım. Son derece mütevazi bir insan. Çok olgun. E, sokakta gördüğünüz zaman onun bir e, üst düzey siyasi yetkili olduğunu anlamazsınız. Ben de karşılaşmıştım, konuşmuştum. E, halktan bir insan, e, asla bir kibir emaresi dahi göstermeyen bir insan. Çok da nitelikli. E, keza e, onun dışında bir de Angus e, Robertson var. Onun ismi de e, öne çıkıyor. O da Edinburgh'dan e, seçilen e, birisi, İskoç parlamentosu üyesi. O biraz daha böyle çıkışları sert, deli dolu, daha e, e, iddialı, daha e, kendisini ön plana atan bir isim. E, dolayısıyla bu üç isimden birisi veya beklenmedik başka bir isim ortaya çıkabilir.
Sturgeon'ın eleştirilmesinin e, ve son dönemde zemin kaybetmesinin, parti içerisinde zemin kaybetmesinin bir nedeni de aslında partisini dışlamasıydı. Yani parti içi demokrasinin yara almasıydı. Çünkü kendi bakanlarına bile yeterince danışmadığı, böyle dar bir danışman çevresiyle işleri yürüttüğü, her şey yolunda giderken sorun çıkmadığı ama böyle sorunlar ortaya çıktığında da bütün faturayı kendisi ve o dar çevresinin ödemek durumunda olduğu gibi bir değerlendirme de var ve çok gerçekçi efendim. Dolayısıyla e, bu işin böyle e, parti içi demokrasiye bakan bir yönü de var. E, bir başka videoda sizlerle başka bir konuda tekrar bir araya gelmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim.